Merhaba dostum. Bugün sana hackerların kutsal kasesi gibi görünen Kali Linux'tan bahsedeceğim. Ama korkma, bilgisayarını patlatmayacağız şimdilik. Kali Linux, siber güvenlik uzmanları için özel olarak hazırlanmış bir Linux dağıtımıdır. İçinde yüzlerce hacking aracı hazır kurulu gelir. Sanki bilgisayara "ben kötü değilim ama kötüleri tanırım" diyorsun gibi. Kali, şu işler için birebir: ağ zafiyetlerini bulmak, web uygulama testleri yapmak, şifre kırmak, kablosuz ağları analiz etmek, adli bilişim ve tersine mühendislik yapmak. Yani kısaca ben sistemlere zarar vermem, sadece sınırlarını test ederim. Not: Kali kurunca hacker olunmuyor. Tıpkı doktor önlüğü giyince cerrah olmaman gibi. Ama öğrenmeye başlamak için mükemmel bir başlangıç noktası. Peki, kimler kullanmalı? Eğer siber güvenliğe ilgin varsa, ben bu sistemi kurcalarım diyorsan, terminal görünce korkmuyorsan, Kali senin için doğru adres. Kali Linux eğitim amaçlıdır. Yasal olmayan hiçbir amaçla kullanılmamalıdır. Yoksa günün birinde F B I kapını çalabilir. Şaka yapmıyoruz, ciddi ciddi çalar. Bonus bilgi: Kali Debian tabanlıdır. Yani terminalde apt install komutu çalışır. İşte bu kadar. Kali Linux bir hacker oyuncağı değil, bir siber güvenlik laboratuvarıdır. Eğer etik hacker olmak istiyorsan, Kali senin yol arkadaşın olabilir. Beğendiysen ben buradayım. Daha fazlası için abone olmayı unutma.